Paylaşmak isterim. Bursa, Çanakkale, Tekirdağ, Samsun, Edirne, Balıkesir, Sakarya, İzmit, Mersin, Eskişehir, Düzce, Bitlis, Ankara, İstanbul, Akhisar, Kırklareli, Bolu, Aydın, Adana, Adıyaman, Hatay illerinden, Edremit, Keşan ilçelerimizden katılım sağlandı. Katılım sağlayan tüm misafirlerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz bir kez daha. Milletvekilimiz Sayın Cemil Yaman'a, Kocaeli Milletvekilimiz Sayın İlyas Şeker'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, çalıştayımıza, birlikteliğimize
Vatandaşlarımızın yüzlerini daha da güldürmek, hizmetlerimize devam ediyoruz. Rotamızı Türkiye'de ilk olarak bizim tarafımızdan yapılan Roman Çalıştayı ile belirledik. Her zamanki gibi eğitime büyük önem verdik. Kültürel zenginliklerini tüm dünyaya tanıtmak için sahne görevini üstlendik. Yönetmen de onlar oldu, oyuncular da. Sanata olan yatkınlıklarını bir fırsata çevirdik. Yapılamayan nikahların mutluluğunu yaşadık. Sporla hayata daha sıkı tutunmalarını sağladık. Geleceğin sporcularına imkan ve yön ortak paydada buluşuyoruz. Eğitim, sağlık, sosyal hizmetler konularını masaya yatırıyoruz. Böylece olimpiyat şampiyonları, Nobel ödüllü bilim adamları ülkemizde iz bırakmış, gelecek
teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, ülkemizin dört bir tarafı.